Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte uyap şikayet dilekçesi gönderme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Şikayet dilekçesi ilgili adliyedeki müracaat savcılığına fiziki olarak verebileceğiniz gibi UYAP üzerinden online olarak da verilebilir. Yani burada UYAP'ı açıyorsunuz ve burada şikayet talebinizi öncelikle tabii ki bir dilekçeye dökmeniz gerekiyor. Ardından bunu sisteme entegre edip yükledikten sonra şikayet dilekçesini UYAP'taki ne diyelim online sisteme eklemiş oluyorsunuz ve bu incelenecek. Uygun görülürse işlem alınıp şikayet dilekçeniz ne diyelim kendisi belli yönergeleri takip ederek işleme ufak ufak başlayacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.